Çerkez deyince aklınıza ilk ne geliyor acaba?
E, Çerkez deyince dansları ve Çerkes tavuğu aklıma geliyor ilk.
Çerkez denince aklıma ilk gelen kişi Çerkez Ethem oluyor. Atatürk'e karşı ayaklanmada bulunan biridir.
Çerkezler kimdir?
Bilmiyorum.
Hiç duymadınız mı?
Duydum da ben nerenin kökeni onu bilmiyorum.
Güzellikleri, oyunları, yemekleri.
Çerkez deyince aklınıza ne geliyor acaba?
Hiçbir zaman bir ayrımcı bir cümle kullandıklarını hatırlamıyorum. Bu ülkeye hiçbir zaman kurşun sıkmadılar. Kanunlara uyarak yaşadılar. Ama hiçbir zaman vatanlarını unutmadılar. Kız erkek karışık videoda danslarını izlerim. Çok özel bir dansları vardır. Göze hoş gelir. Fakat içinde zerafet görürüm, incelik görürüm ama yılışıklık görmem. Çok güzel insanlar. Onları burada Türkiye'de gördüğüm için, tanıdığım için seviniyorum.
Peki Türkiye'de Çerkez yaşıyor mudur sizce?
Evet.
Evet yaşıyor.
Evet.
Çerkez deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Kafasında papak mı, kalpak mı öyle bir şey vardı o.
Evet. Evet, kalpak var.
Okullarda Çerkez dili eğitimi vermesine nasıl bir tepkiniz var?
Bence her insan kendi dilinde eğitim alması bence çok mantıklı yani. Türkçenin yanında Çerkez dili de öğrenmesi, kendi kültürünü öğrenmesi lazım. Yani Türkiye'ye geldi kendi kültüründen vazgeçecek diye bir şey yok. Mesela diyelim ki ben Almanya'ya gittim, kendi kültürümü burada bırakıp mı gideceğim?
Дыкъыщыхъуам къыджаӏар псэм и пэ напэс, бзэр, хабзэр, хасэр куэдым япэс, ныджы жьауэ умыщӏ, зыгуэр къытхуомыщӏэн.